Bugün sizlerle uzay keşif tarihinin en duygusal ve en unutulmaz görevlerinden birini konuşacağız. Cassini uzay aracı ve onun Satürn atmosferine dalmadan önceki son anlarını. Bu sadece bir uzay görevi değil, aynı zamanda insanlığın merakının, cesaretinin ve azminin bir sembolüydü. Cassini hikayesi aslında bin dokuz yüz doksan yedide başladı. O yıl fırlatılan bu sonda, Güneş sisteminin en görkemli gezegenlerinden biri olan Satürn'ü araştırmak için yola çıktı. Ama Cassini sıradan bir görev değildi. Bu araç Satürn'e ulaşmakla kalmadı, orada on üç yıl boyunca kalıp bize inanılmaz keşifler sundu. Peki bu keşifler nelerdi? Gelin birlikte hatırlayalım. Cassini'nin topladığı veriler sayılarla ifade edildiğinde bile baş döndürücü. Tam altı yüz otuz beş gigabayt veri dünyaya gönderildi. Daha önce bilinmeyen altı yeni uydu keşfedildi. Enceladus'un buz tabakasının altında tuzlu bir okyanus bulundu. Titan'a bir sonda indirildi ve kalın atmosferi incelendi. Satürn'ün devasa fırtınaları ve büyüleyici halkaları gözlemlendi. Ve görev boyunca tam yedi milyar kilometreden fazla yol kat edildi. Bu bilgiler sadece Satürn'ü değil, bütün Güneş sistemini anlamamızda devrim yarattı. Çünkü Cassini sayesinde artık gezegenlerin nasıl oluştuğu, halkaların nasıl şekillendiği ve buzlu uydularda yaşam ihtimali gibi sorulara çok daha yakınız.